Hoş geldiniz. Bugün sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz. Daha fazla böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin, kanalıma abone olun yeter. Arkadaşlar sesim güzel geliyor artık çünkü kulak o kulaklığı aldım dediğim kırmızı kulaklığı aldım. Bugün sizlerle hangar oynayacağız, hangar. Bir dakika biraz sesi kısayım. Heh, sesi biraz kıstı. Devam edebiliriz. Hangar oynayacağız. Ben hangar arasında on sekiz seviyede on yedi sev ay on dokuz seviyeye kadar geldim. Hangarda. Hemen. Evet şimdi bu hangar haritası çok güzel. Bak benim bir taktiğim var, buradan vuruyorum. Ama daha başlamadı diye adım ölmedi. dokuz M M almışım. Hadi bakayım. Allah. Of ya öldük. Hemen devam edelim. Ama şu an şimdi baş yan şimdi ters yönden gideceğim, onun kafasını karıştıracağım. Burada bir şey yok, da alabiliriz. Hemen buradan kayak. Birleş aldık. Şimdi arkamızdan o geliyor. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Son dakika aldı bizi be. Şurada bir tane var. Hemen var mı? Öldüm yoksa. Ölmüş. Bir tane daha geldi. Hemen mermi yenileyek. Geliyor mu acaba? Ha? Geldi. Hemen bakak. Pardon arkadaşlar. Bir şey abim bir şey dedi. Ona baktım. Oy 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 hayır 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 hayır. Aga ya vuruyorum, adamda kalkan var. Beni A K M ile aldı birisi.
Öldü mü lan? Ölmemiş. Bu. Ne zaman çıkacak lan? Aha. Ya benim burada olduğumu biliyordu. Keşke başka yere gitseydim ha. Şansıma.
Ha?
Bir de, bu arada düştüm nasıl?
Annem gelecek.
O.
Baba, baba annemle e, arabayla gittiler, gelecekler ama, tamam mı? Baş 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 oynayalım mı?
Yere.
Ya.
Ben orada orada aldı. Allah Allah, nerede bu ya?
Bir tane. Değil mi? Merhaba.
Sanki yok.
Seni tanıyor musun?
Of tamam, sakinim.
Merhaba. Arkadaş olalım mı?
Onlar bir tık öndeler. Bir tık ama.
Benim de sahibim. Hadi gel gezelim. Neler öğrenelim. Senin hiç arkadaşın var mı? Kaç tane?
Hemen mermi yenile, can da dolsun bir.
Bir tane mi var?
Bak orada görüyor musunuz?
Bayağı çok
Aldılar.
çok varmış İko. Sana İko diyebilir miyim?
Aldı neyse tamam.
Ben yarın bize gidelim yemek yiyelim mi?
A V M ile almış adam. Gördüm. Bir de vektör olsaydı şimdi vektör silah.
Bilmiyorum gel.
Şimdi onu ağlatmıştım bile.
Gel oğlum.
Nerede? Aha. Alttan vurdu çakal. Şimdi sen nane yemedin mi?
Nam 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 nam, ben seni yiyorum.
Orada bir tane adam var. Bir de iki.
Sit.
Ya iki bildin ya.
Al sana oyun.
Ya ben adama bakarken sık...
Oyun mu?
Bak ben kazanacaklar dedim.
Şuraya mı assam?
Ben kazanacaklar dedim.
Buraya mı assam? Nereye asayım?
Sizin için bir maç daha yapacağım.
Bunu?
Sizin için bir maç daha. Hadi yolla.
Asıyorum.
Bu ne?
Bırakıyorum. Aşağıda kimler var?
Nerede silah? Aha bu. Şarjör yok. Tamam devam. Bomba bu. Taktik bu. Hadi yapıştır o zaman. Yok. Bize gelsin bu.
Neyse şimdi. Şimdi hazırız. Devam.
Gel annemle de
Devam ki aslan hayat. Okey okey.
Ya da Elif'le otur video izle.
Kavga gelince kavga öte.
Ne yapacaksın?
Bundan sonra durduğun yok. Sonuna kadar devam ki aslan hayat. Bugün yirmi seviye olmaya çalışabilirim. Olabilirim de çalışabilirim dedim yanlış. Aa! Oo, biz bu sefer sıfır kırk beş aldık. Biz neredeyiz lan? Nereden doğduk oğlum ya? Daha demin neredeydik yemin ederim. Atladı aldı beni. Ben onu alacağım. Doğdu. Elimizde Uzi var. Adamı, adamı gördüm değiştirirken vurdu beni. Orada var. Bana bakıyor. Gitti. Arkadaşımız canı sağ olsun. Nerede bakayım? Hemen orada orada. Ben gitmem az yaklaştım. Şurada bir yerde var. Ya oğlum ben oraya, ben şimdi arkadan onu fakeleyeceğim. Sonra bizim tarafa gelecek. Hayır ya. Oğlum bunlar nereden tuzak kurdu ya? Ama şimdi arkalayacağım. Bekle. Oldu mu? Gel şuna bir. Abi çıksın oğlum hadi. Yiyorsa çık lan. O adam bizden değil. Tamam. Bizim adam. Oğlum oradan nasıl ateş etti? Şu. Bekle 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 bekle. Hemen ufağıma ne? Baba nerede çalışırım? Geldim bu ya ben.
Burada bir adam var. Takımca gidelim hadi. Yolum yok. Hadi ya. Bismillah. Almadım. Aldı aldı. Hemen al. Aldı bizi neyse. Sorun yok. Durun yapıştırıcı. Pompalı olsaydı vururdum. Peki tamam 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 sakinim. Sakinim.
Bitti oldu.
Ya salak. Biri de aldı neyse bizde de var ondan. Neyse tamam. Le yedi leş. İlk defa bu kadar leş almadım çünkü on sekiz leş bile alabildim. Mermi değişmiyor mu? Oto. He. Oto yaptım. Korktum. Kaybedeceğimizi biliyordum zaten ya. Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Abone olun. Bay bay.